Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Arena modu geldi. Şu an saat gecenin biri abi. Ben dedim gelmişken atayım. Karakter seçim, yani banlama ekranında kayda girdim. Burayı bir görün istedim. Bu ne? Oğlum beş yüz kişi var burada. Bir de ilk taraflar ban atıyor. İkinci taraf piç abi. Kesinlikle ban yok. Umarım Hwei almaz bu arada. Bakalım bir. Çünkü Hwei alırsa şöyle olacak durum. Ben kırılgan bir şey alırsam bok... Evet tamam okey. Okey okey okey. Şimdi benim hem kolay kesilmeyen hem de hasar atan bir şeye ihtiyacım var. Bir rakipleri de görelim ama. Bunu diyecektim. Rakipleri görebiliyoruz. Singed var, Fiora var, Kennen var. Anasının. Ha, bu arada bak mesela şimdi bunlar piklendi ya. Ben bunları pikleyemiyorum. O da değişmiş. Mesela bak mesela örnek vereyim. Buraya Swain almayı düşünmüştüm. Swain kapalı adam aldığı için. Milletin almadığı tank ama vurabilen bir şey. Darius da bir kalsın. Morde de gitti. Anasını satayım her şey gitti. Rammus Mamus. Bir de A D bir şey alsam daha tatlı olacak tabi. Set de not bad ama hadi Darius olsun. Biyozurhulle girelim hatta. Nami Zed, Briar ve Ram. Oo, bu ne oğlum? Genelde Zümrüt ve Plat mı? Aynen öyle. O neymiş lan? Oğlum bu nasıl Maokai? What the fuck? Şuna bak abi, <laughs> beş yüz kişi var lobide. Bak Kennen M F problem. Bana bu el augmentlerde şey var. Onun gelmesi lazım. Ee, üç tane sıçra. Aha hadi bakalım. Dur bakalım ne geldi? Ya tankla ya terk et. Kritik vuruş ihtimali en fazla yüz altmış. Kritik savunma yapmama çok da gerek yok gibi ya. Zafiyet. Eşyalarını ve zamanla hasar veren etkilerin kritik vuruş yapabilir. Ayrıca Allah Allah. Eşyaların ve zamanla hasar veren etkilerin. Pasifim zaman hasarı değil mi? Dur bir dakika. Ya hocam bir sal bakalım beni. Buradan da bunu ver. Bu tur verilen hasar. Tamam göreceğiz şimdi. Eşyalarımız. Eşyayı siktir et de. Tamam bizde de kritik vuruş ihtimali var. Bu da güzel. Benim kanamam şu an kritik vuruyor değil mi? Aha ben işaretleyeyim parşömenle. Hayda Fiora ve şeye mi geldik? Oha direkt kritik patlatmam peki. Peki ölmem. Ben daha vurduk. Aha. Gel buraya. O ne yaptı lan? Tamam tamam can çektik. Burayı at oğlum böcek çiçek. Hop. Öldü öldü. Aha öldü. Dur ona vuralım. Tamam. Mis gibi. At oğlum. Bunu ben bir göreyim de nereye oynadığını bir görelim. Oğlum Hwei'ye bak sen. E, ne yapacaksın, oradan mı geçeceksin? <laughs> Dur şimdi şeyi bir kontrol edelim. Tamam bak on üç vurmuşuz. Çok iyi. Kıçıma sokacağım herhalde. Tam kanama on üç mü vurmuş fazladan abi ya? Gerçi çok kanama etkisi uygulayamadık. Ondan olabilir mi? Bunu böyle uzun fightlarda tank olan birileri varsa onlarda daha güzel deneyimleriz ya. Mesela şu Rammus'la şeyde falan, Singed'de falan bunlarda. Aha. Aha. At onu arkaya Singed. Yak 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 yak. Şuna git bir tane vur. Şuna git bir tane vur. Nice be. Güzel oynadı. Şimdi Ayakkabı ne alacağız? Bir taba basalım. Ee, büyü direnci mi? Zırh ayakkabısı mı? Sanki zırh ayakkabısı bir şey değil mi buraya? Çünkü o kadar ya kitle kontrolü var da absürt değil. Bir de yani kime karşı o kitle kontrolü uygulayacağız ki? Öyle ağım şağım çok yok. Ee, sen bize buradan ver kanka bunu. Hadi bakalım. Şimdi benim Hwei'yi korumam lazım. Darius alma amacım da o zaten. Rakip bir yerden sonra beni bırakıp Hwei'yi kovalayacak. Hwei'yi kovalarken de benim boş durmayıp arkadan hasar atmam lazım. Darius seçimim o yüzden oldu. Kimle oynuyoruz? Ram, aha bak bunlarda o pasif şeyi kullanabilirim. Bu arenanın olayı da çok güzel. Şu ortadaki çiçek açıkken ananın. Nereye? Nereye? Bırak. Vurma beni duvara. Patlayacağım. Ananın. Oğlum beni. Eyvah, ben bir de bunlarla burada kaldım mı? Harika. Şuna bir tane vurdum mu? Vallahi vurdum. Siz ne salak çıktınız. Gel buraya. Sen gel buraya. O bizi şimdi bir yerlere atacak. Puh. Abi de oradaki çiçek. Aa Hwei dürt dürt dürt. Dürt aşko. Aha. Tamam güzel. Yalandan da bir şeyler yaptım. Buradan da can çektim. Tam Hwei düştü. Ona da C C attım. Dur buna bir düz vuralım. Çiçeği miçeği o alsın. Aha. Ne vurduk? otuz beş. Neyse. yüzde yirmi kritiğimiz var, öyle düşünelim. Ne oluyor? Güzel. Bunlar ne yaptı? Singed yine aldı burayı. At arkaya aşko. Düz vursan oğlum. Oğlum düz vur. Aa aa. Aa Singed'ı. Aha. Bir dakika. Bunlar şimdi dur buraya açıklayacağım da iyi seçmemiz lazım. Bu arada bir şey diyeceğim ya. Draktar alalım mı? İyileştirme ve kalkan gücüne gerek yok ya. Draktar. Yetenekli şampiyonu fazla hasar verir. Güzel de. Ben burayı rollüyorum ya. İki tane rolümüz var. Bu güzel gelebilir ya. Bu kötü. Amanım adamlara vurdukça zırhlı büyü direncim falan azalıyor. doksan doksan büyü direnci falan. Bu not bad. Bir daha rolledim. Aha ilaç. Aha bu ne lan? İlaç sindireni çektim buradan ya. İlaç sindiren daha şey geldi, makul geldi. Bunun olayı bak şu abi. Burada prizmatik eşyalar var. Bunları alamıyorsun. Eklentiyle falan alıyorsun. Oradan seçtik. İlaç sindiren seçtik. Draktar da not bad'ti ama çok kırılgan olacaktı. Ben o kadar kırılgana gitmek istemiyorum derken. Oha. Bir tane daha vurup ultiyi çıkarayım. Tamam. Tamam onu aldım. Onu aldım. Gel aşko buraya. Buna burada full döv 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 hop W kritik tuttu, çok güzel. Tamam. İlaç sindireni de güzel kullandık burada bak. yedi yüz seksen bir hasar verdik ve dört yüzde iyileştirme aldık. Şu anlık güzel gidiyor bizim için. Yine Singed kaldı. Singed hiç düz vurmuyor oğlum. Düz vursana biraz ya. Ne yaptın? Aha aha. Şunu patlat, oraya geç, arkadaşını kaldır.
Singed'in kafa gitmiş, ben size söyleyeyim. <laughs> Nasıl geziyor? Öldü. Okey. Burada ne? Bunlar da aldı. Tamam. Swain falan var. Ağır yara da lazım bize. Şimdi item çekeceğiz. Şunu çekelim mi direkt? Z ve şeye karşı oynayacağız. Nami'ye karşı oynayacağız az öncekilere karşı ama. Ondan önce bir yarık gökyüzü mü acaba diyeceğim. Yok ya, bu olsun. Bak neden bu? Çok mantıklı. Bu ne? Kalıcı nitelik. Ver kanka. otuz iki zırh. Ver. Madem kalıcı niteliksin sen. Şimdi bak, hem kanamam adamı yakıyor. Hem de bu aldığım zımbırtı adamı yakıyor. Hem de kanamam kritik vurabiliyor. Çok iyi değil mi? Bak. Mükemmel. İki tane yakma etkim var. Hem bu yakacak hem pasifim yakacak. Ve bu arada bu da eşya olduğu için kritik vuracak bu arada, değil mi? Aynen. Aa, o zaman bundaki etki de kritik vuruyor. Pırıltı. Yanlış mıyım lan? Vay, ne yapıyorsun oğlum? Tamam, direkt çektim. Tamam tamam. Aha Nami. Kıyamam. Oğlum. Helal olsun Hwei'ye. Bak yazarsın birader. Ne güzel oynuyorsun. O çare. Bunu chat'e yazarsın. <laughs> Olacağız. Hemen ufak bir muhabbet yaptık. Kendi YouTube kanalımızın reklamını da yaptıktan sonra. Hop güzel. Singed'in arkadaşı Garen miymiş lan yedi yirmi dört öğren? Tahsildarlı. Eyvah. Ne verdin? Aha. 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 Gelene... Geleni kes. Geleni kes baba. Bu altın spatula o kadar O P ki. Şuna bak. Muazzam. Bunu aldım, oyun bitti direkt. Bu arada şu andan itibaren mi onu öldürme? Yoksa mesela şu an ben sekizim. iki tane daha yani bir win daha aldık mı okey mi? Bu ne oğlum, niye bir tane daha burada şey var? Kim attı? Ha, Briar fırlatmış. Tık. Aha, geldik bizim reislere. Aynen. Bu arada Garen'e fokuslamamız lazım. Hwei'yi kovalarlarsa da bir şekilde tutacağım artık. Tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok. Verdim buna ultiyi. Bu ölsün. Şuna bir tane W bırakabilirsem okey. Ultiyi ben bırakayım da buna, bu şımardı iyice. Şunu da şöyle. Hwei'ye dikkat et bebişim. Sen gel bakalım buraya. Direkt beş kanamayı verdim. Cayır cayır item'dan da yanıyor. Tamam, yani arkadaşın da olsa kaç yazacak. Hop, Singed düştü. Gel buraya oğlum. Gel. Oh. Gel buraya oğlum. Çok güzel. Aha bu ne lan? Ne saçma sapalak bir şey. Aa, spatula geldi. Siz bok yediniz. V'ye bastım. Bir eşya al dedi bana. Teşekkür ederim. Ne bok yaradı anlamadım ama. Galiba onu augmentlerde falan kullanıyoruz. Ben onu sattım gibi bir şey oldu şu an. Yarık gökyüzü patlatıyorum abicim. Ben full build <laughs> oldum. Güzel güzel. Yarık gökyüzü de direkt çat diye bir tane kritik vurduracak. yüzde elli beşte kritiğimiz var. Saldırı hızımız da gayet güzel. Ben var ya şimdi akacağım akacağım. Bu ne? Ayda Morgana şey... A, Morgana değil o, Swain mi? Yere sabitleme almış. Ama ben şu an vururum ya. Zaten Hwei de boş değil. Oğlum Hwei bayağı iyi. Öldü o kanamadan. Bu da öldü.
Of oğlum parçalıyoruz lan, çok iyi. Milleti izleyelim. Böyle birinciliği aldık bu arada. Hwei'ye de gerçekten helal olsun ya. Ben o çarı mesela adam akıllı beceremiyorum. Benim beynim yanıyor. iki yüz elli tane skill'i var. Adam çatır çatır atıyor. Aha. Aha. <laughs> Mesela şu direniş niye? Kahrından öldü lan. Başı döndü. Saldırı hızı. Bu ne? Hmm. Yetenek hızıyla saldırı hızı. Ortalama güçlerinin yüzde yirmi. İki rastgele nitelik. Ver. Ne geldi lan? Bekleme sürem arttı. Onu gördüm. Ha, okey. Nitelik niteliktir. Bir tane de kalıcı nitelik satın alalım baba. Zırh, saldırı gücü, büyü direnci. Büyü direncinden düşüyoruz. Bir de büyü direnci çekelim. Mis gibi olduk bu arada. Yok edeceğiz. Parçalayacağız. Aa baba bak. Kanamam kritik vurdu, gördünüz mü? Şimdi bu problem. Bura problem. Hayaleti verdim. Size hayatınızın şokunu yaşatacağım gibi bir şey olacak derken. Selam aşka. <laughs> Wade onu almış orada. Bir U attık mı ya? Burada U atılıyor mu? Aa, U niye atılmıyor burada lan? Yumruk niye tokalaştıramıyoruz? Hemen millete bakalım. Biz direkt final boss olduk ya. Millet bize göre şekillenecek artık. Biz yüz canda kaldık çünkü burada. Ha bu, bu ne biçim Maokai dediğimde. Aha. <laughs> Benim ben şansını. Arkadaşını kaldır. O da arkadaşını kaldıracak. Haydi bakalım. elli saat fightlarız. Oğlum Maokai'nin skin çok iyi. N T bu arada ya. Aldılar. Vallahi aldılar. Vur oğlum Trundle. Zınk. Güzel. Augment seçimime saldırı gücü sağlar. Bu ne lan? Ha, öldükten sonra şey. Aha, W attım daha da yavaşlıyor. Çok iyi değil mi? Ver. Oğlum bu arada burayı çok iyi yapmışlar ya. Bura gerçekten muazzam. Kimle fightlıyoruz? Fiora Lucian. Gel bakalım. Var mı kırık mırık bir şeyin? Aa, spatula almış. Hayaleti verdim. Oğlum öldüm lan. Ah. Ben yanıyorum. Vur şuna. Şuna ben direkt bir tane ulti, bir W. Oha. Lucian mı kaldı? Ona da bir W. Zınk. Güzel. İşte biraz kırılganız ama vurduk mu da fena vuruyoruz. Neyse tamam, hallederiz, problem değil. En son itemları change'leriz, değiştiririz. Spatula falan var zaten. Uy, Nami ne güzel tutturdu lan. O ne? Oğlum tam kaos modu ya. Mükemmel mod yemin ederim. Bunlar böyle kalıcı olacak. Ligi burada kasacaksın. Aha. Dedin ultisi var mı? Niye göremiyoruz ya? Varmış. Tamam. Kanka o Q kaçmayacak ama oradan. Oğlum Nami zaten bufflıyor. Dal artık şuna.
Ne biçim can dolduruyor lan? Oha! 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 Reis sen nasıl mağaradan çıktın onun neyin mağarası? Kaç yıl bekledin? Şimdi üç K para var. Ee, buradan şunu satıyoruz. Parayı biriktirip bir tane prizmatik eşya da alabilirim bu arada ya. Şunu, ya gerçi ne yapacağım prizmatik eşyayı? Kimle oynuyorum kral ben? Ha, bu tur kimseyle oynamıyoruz. Bu tur izleme turu. Yanlış değilim değil mi? İzleme turundayız. Aynen. Parayı bir tutalım. Bu turdan sonra para gelecekse prizmatik alırız ya da kimle V S atacaksam duruma göre eşya alırım. yüz can bitirelim direkt oyunu. Hadi bakalım kimi izleyelim? Kimler var? Lucian Fiora ve Kennen. Aha Kennen şeye bastı. Kennen fullüyor yalnız. Ben burayı çok merak ediyorum nasıl fight başlayacak. Diğer yerlerde şu an var. Curcuna'dır da. Ben şu an Kennen'in mekana girişi merak ediyorum. Fullledi ya bir de şeyi. Bak Maokai Singed'i falan kesti. Bunlar bayağı şey yaklaşıyor. Burada. <laughs> Aha. Lan iki dakika gittik. Hadi. Güzel. Ah lan. Sıçra biraz gereksizdi sanki ya. Bir tane niye Lucian var oğlum? Bu ne? Siz ne yaptınız kral? Uy. Şuna koş set. Aa, arkadaşının derdinde. Hala çıkmıyor. Nami bu arada fena şey yapıyor yani Zed'i. Pof pofluyor. Al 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 al. Okey, ultisi gelmiştir Zed'in. Zaten Zed'in ultisi yirmi saniye normalde de. Zed ultiden sonraki Q'ları biraz çalışsa okey olacak gibi ha. Aha. Aldı. Vurmaya devam et. Vurmaya devam et. Vurmaya devam et. Helal. Bu ne kral? Aa, yenileme. Burayı yani yenilesem ne ki ya? Hareket hızı alalım. üç bin beş yüz. Bunun satışı kaç? iki yüz elli. Bir boka yaramıyor. Trundle ve Maokai'ye karşı oynuyoruz. Trundle ve Maokai'ye karşı. Aa, o Trundle'a bu arada şey almamız lazım ve ben bunu çivilden sağlayacağım bu arada. Ağır yara lazım çünkü çocuk maşallahı var, vuruyor. Kalıcı nitelik alalım. Aha, hareket hızı. Uy, ben koşacağım deli gibi. Ben Trundle'a yapışıyorum ya. Maokai'ye A P ama adamlar bir de çalıda başlattı oyun ya. O Maokai oraya kurulacak şimdi. E kurulmadı. Trundle köşedeymiş, onu öğrendik. Tamam, vur kral. Bende ağır yara var. Yani çok mu vurdun sanki ya? Ulti. Nice. Oğlum Pyke'ın stun'ıyla o kadar güzel ayarladım ki orayı. Direkt kanamadan yamuldu. Şuna hiç bakmadık bu arada. Ha, kontrol etmiyoruz. Bak bak bak. bin altı yüz on bir hasar vermiş. Bu var ya mükemmel oldu ha. altı K'da toplam hasardan koymuşuz. Siz ne yaptınız babuş? Kıyamam lan. Zed ölünce... <laughs> Oo, Garen'e bak. Okey. Kaç? üç K para. Bekliyoruz değil mi? Bunlar izleyecek. Ee, biz bunlarla fightlayacağız. En son Garen ve Singed'a karşı kalacağız. Orada çivilimin olması bunlara karşı da gayet tatlı bir durum. Ya da ben hiç uğraşmayayım ya. Ben kalıcı ilave nitelik ver bana ya. Büyü direnci ver.
Zırh ver. Ver anasını satayım. Kritik ver. Bir tane daha. Mutlak sömürü ver. Ben bayağı şu an item almış gibi oldum zaten. Dur oğlum ne yapıyorsun? Sana ben bir tane vursam, bir tane de ulti, bir Q. O ne lan? Ha bunu da keserim. Dur dur dur. Problem yok, problem yok. Tamam. Sıkıntı yok. Kanka sana direkt bir ulti çaksam şöyle. He? Aha. Her üçüncü saldırı isabet etkilerini iki defa uygular. Lan bunu denk getirsek var ya felaket olur da. Bu aslında bizim şeyimiz için güzel. Neyimiz için güzel? Kanamamız için güzel. beş vuruşta kanama alacağımıza dört vuruşta kanama alacağız. Ama rolleyelim. Fight bitecek sonuçta. Elektrik ver. Sürat coşkusu. Aha. Rakibin hasarını düşürür. Ver kral. Bunları da direkt yok ettik. Bu arada yüz canla da patlattık. Bu da mükemmel oluyormuş ya.
Tanıştığımıza çok sevindim.
Tamam tamam. Hiçbir şey değiller ya. Hiçbir şey. Bak ben nasıl koşuyorum. Baba baba baba. Ne yapacaksın? E E Aynen kanka. Sıçra atayım kanka. Gel gel seni de yakalayacağım ben. Gel. Hop. Bak bakalım burada kim var. Ana. Dur dur dur. Dikkat et dikkat et. Oy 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 oy. Oğlum benim burada ne işim var? Ben bu yedim damage ne peki? Bu Singed böyle koşacak mı ya? Benim yanmam niye durmuyor ha? E ne yapacağız? Allah belanı vermesin, ben gidiyordum. Şunun çıkması lazım bu arada artık. Aha. Bu çocuğu fırlattı. Ver şunu. Tamam, bir tane de W'dan. Gel gel. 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 İşimiz var gel. Zınk. Öldü öldü. Kanka yana yana öldü o ya. Kritik mritik de var. Birinciliği de aldık mı? Uf. Bozun güzelliği. Gayet tatlıydı abi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Başka bir arena videosu da çekerim tabii ki. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.